3, 2, 1.
Merhabalar, ben Doktor Derda Kaya. Bugünkü YouTube videomuzda vajinal enfeksiyonları inceleyeceğiz. Vajinal enfeksiyonlar ya da daha çok bilinen adıyla vajinitler, kadınların korkulu rüyası. Kadın doğum polikliniğinde, kadın doğum pratiğinde en çok görülen hasta grubu bu vajinal enfeksiyonlardan kaynaklanıyor. Adet düzensizliğiyle beraber kadın doğuma başvuran hastaların büyük bir çoğunluğu bu şikayetlerle bize geliyor. Vajinal enfeksiyon ne demek? Vajinal enfeksiyon vajende fizyolojik olan akıntının dışında bir enfeksiyon akıntısı bulunması demek. Bunun yanında da beraberinde olabilecek bazı semptomları taşıyor olmanız demek. Vajinal enfeksiyonlarda en önemli problem, vajinal enfeksiyonların en önemli başlangıç nedeni vajinal floranızın kaybolmuş olması. Vajinal flora ne demek? Bir de bunu konuşalım. Vajinal flora sizin vajeninizi, yani kirli bir bölge olan, dış ortamlara açık olan, steril bir bölge olmayan, nispeten kirli diyoruz, steril bir bölge olmayan vajenin kendi içerisinde oluşturduğu bir sistem, kendi içinde oluşturduğu bir düzeni var. Burada belli bakteriler var ve bu bakteriler aslında bizim yararımıza çalışıyor. Yararımıza çalışan vajinal bakteriler o bölgenin asiditesini vücudun geri kalan kısmından farklı hale getiriyor. Bu nedenle de vajen cildinizin diğer kısımlarına göre daha asidik. Birçok mikroorganizma bu asidik ortamda canlanamıyor, canlılığını sürdüremiyor ya da çoğalamıyor. Vajenin asidik pH'ını sağlayan da laktobasil dediğimiz çok iyi bilinen bir mikroorganizma grubu. Vajenin kendi içerisinde bir kolluk kuvveti, yani vajenin polisi, jandarması. Vajen içerisindeki kolluk kuvvetleri azalmaya başladığında fırsatçı patojenler her zaman orada bulunabiliyor. Bunlar mantar, bakteri, parazit ya da virüs olabilir. En çok gördüğümüz etkenler bunlar. Biz bunlarla enfeksiyonlar yaşamaya başlıyoruz ve bunların her birinin ayrı ayrı bulguları olabiliyor. Örneğin maddelendirmek gerekirse en çok gördüklerimizden biri olan mantar enfeksiyonlarını konuşalım. İrdelememiz gereken mantar enfeksiyonlarındaki en önemli etken Candida albicans dediğimiz bir mantar türevi. Bu mantar ne yapıyor? Bu mantar vajendeki ortamın bozulmasını fırsatçı hale getiriyor ve yavaş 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 orada canlılığını ve hücre sayısını arttırmaya başlıyor. Bu hücre sayısı arttırmaya başladığında hasta ne şikayetler görmeye başlıyor? Hastanın her ne kadar anlatırken çok hoş olmasa da halk arasında çok iyi bilinen semptomlarından bir tanesi peynir kesiği ya da süt kesiği şeklinde çirkin bir akıntı. Buna eşlik eden çoğunlukla da bir kaşıntı var. Kaşıntı ve akıntının yoğun hale gelmesiyle, çoğalmış hale gelmesiyle beraber de oluşan bir tahriş var. Çoğu zaman hasta o kadar çok kaşınıyor ki kaşınmasına bağlı vajenin içinde ya da dışında tahriş kaşıntıları arkasından bir kanamaya da yol açabiliyor. Hasta bize mantar enfeksiyonlarıyla geldiğinde aslında bulgu olarak çok net enfeksiyonunu tarif ediyor. Biz de muayeneye aldığımızda hastayı bu akıntıya yönelik bulgularını görmeye başlıyoruz. Tedavisi kolay ama önemli olan florayı düzenleyerek ya da bu enfeksiyon olmadan önce bunu engelleyebilmek. Çünkü vajinal enfeksiyonların tamamında en önemli nokta dönüp dolaşıp söylediğimiz gibi vajen floranız. Yani vajen floranız ne kadar güçlüyse Bağışıklığınız ne kadar iyi çalışıyorsa bu enfeksiyonların pek çoğunu daha yaşamadan vücudunuz kendi içinde hallediyor ve siz bu sorunsallarla uğraşmak zorunda kalmıyorsunuz. Ama hekime geldiğinizde bu enfeksiyonların tedavisi ve tanısı zor değil. Vajinal enfeksiyonları çok rahat kullanabileceğimiz ilaçlarla çözebiliyoruz. Bunların bir kısmı vajen içine uygulamalar oluyor. Bir kısmı bunların krem şeklinde kaşıntıyı da azaltacak enfeksiyon tedavileri olabiliyor. Bir kısmı da ağızdan alabileceğiniz ilaçlar olabiliyor. Vajinit dediğimiz mantar enfeksiyonları cinsel aktif bireylerin yaklaşık olarak %75'inde hayat döngüsü içerisinde mutlaka karşılaşacağı enfeksiyonlar. Bu enfeksiyonları önlemek için en önemli hususlar nelerdir diye konuşursak vajen florasını destekleyeceğimiz noktaları da buradan bir atıfta bulunalım. O bölgede yanlış bir hijyen takıntısında olmamak gerekiyor. Vajenin kendi hijyeni var. Vajen kendi kendini temizleyebilen bir sistem söylediğim gibi. Dolayısıyla orada ekstra kullanacağınız pH'e uygun olmayan sabun, şampuan, duş jeli, kolonyalı mendil, herhangi bir dezenfektan, ekstra bir hijyen takıntısı ya da ekstra bir hijyenik hissetme takıntısı aslında vajene daha çok zarar veriyor. Vajenizi daha çok haraplıyor. Vajen florasını güçlendirdiğimiz zaman, ki bunlar bu şekildeki önlemler alarak kendiliğinden korunma da olabilir. Bazen vajen florası bozulmaya başladığında probiyotik ya da prebiyotiklerle de olabilir. Vajen kendi içinde bizim verdiğimiz tedavilerle beraber çok kısa sürede bu etkenlerden kurtulmuş oluyor. İkinci etkenlerden madde halinde saydığımızda bakteriyel etkenler vardı. Bakteriyel etkenlerden en çok gördüğümüz Gardnerella vaginalis. Gardnerella'nın bulguları, yani bakteriyel vajinit hastalığının bulguları ise birazcık daha farklı. Orada biraz koku işin içine giriyor. Vajende kötü kokular özellikle adet döneminden hemen önce, hemen sonra ya da ilişki dönemlerinde bu da kötü bir tarif ama bir çürümüş balık kokusu diye tarif ettiğimiz kokuyu almaya başladığınızda aslında vajende artık o enfeksiyon oluşmuş hale geliyor. Beraberinde gene tahrişler olabilir, beraberinde gene beyazımsı, daha böyle jel, daha krem kıvamında bir akıntı bakteriyel vajinozisin diğer bir bulgusu olabilir. İlerlediğinde artık ağrılar, o bölgede tahriş bulguları ve ilişki döneminde ağrıları da görmeye başlıyoruz. Bakteriyel vajinozisin de tedavisi aynı şekilde aslında nispeten kolay. Biz tanısını semptomlarla ya da görselle çok rahatlıkla koyabiliyoruz ve arkasından tedavisinden sonra florayı da destekleyeceğimiz bir takım önlemlerle bakteriyel vajinozisi de tedavi etmiş oluyoruz. Bir diğer etken paraziter vajinal enfeksiyonlar. Parazitler de vajende çok net şekilde bulunabilen mikroorganizmalar. Sayıları nispeten düşük. Aslında vajen florasında varlar ama vajen florası dibe düştüğünde, korunaklılık bittiğinde parazitler de hemen fırsatçı bir patojen olarak arttırmaya başlıyorlar sayılarını. Paraziter vajinozis cinsel yolla partnerler arasında geçiş gösterebiliyor. Dolayısıyla paraziter enfeksiyonlar, yani trikomonas dediğimiz enfeksiyonları tedavi ederken eşleri de bu tedavilere mutlaka ekliyoruz. Paraziter vajinal enfeksiyonlarda daha köpüklü, daha sarı yeşil kıvamda, ağrının daha yoğun eşlik ettiği sıkıntılar görebiliyoruz. Bu tarzda bulguları daha çok olabiliyor hastaların.
Bunların ilerleme ihtimali daha yüksek. Buna çok dikkat etmek lazım. Bizim PID dediğimiz vajenin daha ilerisine, yani rahim ağzına ve rahmin içine, hatta tüplere, hatta karın boşluğuna, yani steril olan mikrobiyal hiçbir içerik içermeyen bölgelere atlama yaptığında, ilerleme yaptığında daha yoğun, daha tehlikeli, kısırlığa kadar gidebilecek, karın içinde iltihaplara kadar gidebilecek çok önemli bulgulara da öncelik haline getirebiliyor. O yüzden paraziter enfeksiyonlara çok dikkat etmek lazım. Bunların da tedavisi nispeten kolay. Menopoz döneminde görebildiğimiz atrofik vajinit dediğimiz aşırı kuruluğa bağlı oluşabilen bazı vajinal irritasyon bulguları da var. Bunları da başka başlıklar halinde ilerleyen videolarımızda konuşuyor olacağız. Vajen florasını nasıl destekliyoruz? Tekrar ediyorum bu kısmı, vajen florası çok çok önemli. Doğru çamaşır seçmek, aşırı hijyen takıntısında olmamak, vajinal duş yapmamak, ezbere antibiyotik kullanmamak ki antibiyotik kullanımlarının arkasından mantar enfeksiyonları çok sık görülür. Tuvalet temizliğini doğru yapmak, ortak tuvalet kullanımlarındaki hijyen durumlarına çok dikkat etmek. Eğer şeker yani diyabet gibi bir rahatsızlığınız varsa bunun tedavisini, şeker kontrolünüzü çok uygun yapmak, bağışıklığınızı, genel sistemik bağışıklığınızı hep güçlü tutmak, vajinal enfeksiyonları önlemek anlamında, vajen florasına yatırım anlamında çok çok önemli. Eğer vajen florası bozulmuşsa, vajen florasında problemimiz varsa tedavilerin yanına eklediğimiz prebiyotik ve probiyotiklerle ve tüm bu önlemleri de bir araya getirdiğimizde sizi çok rahatlıkla sağlığınıza tekrar kavuşturabiliyoruz. Bir videonun daha sonuna geldik. Merak ettiğiniz konuları yorumlar kısmında bize iletebilirsiniz. Kanalımıza abone olmanız bizim için çok kıymetli. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.